serverkursu.com. Gönül dostu hocalarımız Mehmed Zâhid KOTKU, Mahmud Es'ad COŞAN ve Muharrem Nureddin Coşan'ın sohbetleri ve mesajlarının yer aldığı dijital kürsü her an yanınızda. Bilgisayarınızda, tabletinizde, telefonunuzda. Hadis derslerinden tefsir derslerine, konferanslardan cuma sohbetlerine kadar birçok başlıkta listelenen geniş sohbet arşivi her an elinizin altında. İstediğiniz konuda sohbete erişim kolaylığı ve aradığınız kelime ya da cümleyi içeren bölüme ulaşma imkanı, tüm sohbetleri video olarak izleme, sesli dinleyebilme ya da e-kitap formatında okuma seçenekleri, seçtiğiniz konuşmayı sohbeti izlerken ya da dinlerken metinleriyle takip etme özelliğiyle kullanıcı dostu bir dijital kürsü. Ayrıca ücretsiz kullanıcı girişiyle listeler oluşturabilir, sohbetlerin dilediğiniz bölümlerini sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Gönül huzurunu yakalamak için serverkursu.com bir tık yakınınızda. serverkursu.com.